Hacıhan Döner sunar.
Abimizin ifade ettiği gibi yirmi beş yıl boyunca burada hizmet etti. Caminin sıfırdan temelinden, inşaatından her türlü yapılan işlemlerinde kendisinin emeği var, gayreti var. Yine kendisinin emeği de onun amel defterinde yer alacaktır. Cenab-ı Hak kendisine hayatında nasıl bilirdiniz? İyi bilirdiniz. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdiniz. Nasıl bilirdiniz? İyi bilirdiniz. Dünya ve ahirete müteallik haklarınızı helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Helal ediyor musunuz? Cenab-ı Hak bu güzel şehadetinizi kabul eylesin. Kendisine rahmetiyle muamele eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim için El Fatiha.
Yavaş yavaş. Yavaş yavaş, sakin. Elleri indirelim, elleri indirelim. Biraz benden tarafa doğru. Biraz daha indir. Biraz daha indir. Rayları indir. Tamam.